Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar size bir yeni bir seri açıyorum arkadaşlar. Bu serinin adı Oyunlar Serisi arkadaşlar. Ee, bu tür videolar gelmesi için e, video like atıp abone olun. E, bu bu o bu serinin gelmesi için, daha güzel videolar gelmesi için like at, e, on on yirmi like istiyorum. Abone de olun arkadaşlar. Şimdi size hızlıca bir hesabımı göstereyim. Bir Edgar. Şöyle. Güzel. Jackie. Şöyle görüyorsunuz zaten. Colt. Şöyle. Şunun gerçeği de şu arkadaşlar. Jackie'nin.
Let's go get him.
Shelly. Carl. Zaten rütbeler filan görünüyor. Seviye. Şöyle. Şöyle gördüğünüz üzere. Nita. Hızlı geçiyorum arkadaşlar. Zaten bilenler bilir. O kadar oyuncum var ki arkadaşlar. Arkadaşlar güncelleme geldi yine. Şöyle Dynamike. Ee, şunlar da Poco arkadaşlar. Şunlar da Rosa.
Ready for composting.
Şöyle gördüğünüz üzere bilenler bilir. Brock. sekiz rütbe. Bunlarla hiç oynamıyorum arkadaşlar. Şu Bull.
Say hello to my
Jesse ile oynuyorum. Şöyle. Tik. Arkadaşlar dört bin kupada ne zaman oldu? Ee, cumartesi oldum geçen hafta. Şimdi arkadaşlar ee, hesabım şuradan şöyle şöyle istatistikler ve arkadaşlar bir tane kulübümüz var. Anam geçin şöyle. Kulübümüzden de Halil Baran ee, <laughs> bir kulüp. Ee, isterseniz kupayı azaltıyorum. Şöyle. Heh, iki bin sekiz yüz. Ee, işte arkadaşlar ee, böyle ee, biz şeyle oynayalım arkadaşlar. Bir karla başlayalım. Arkadaşlar ee, yeni oyuncuyu da size göstereceğim bu maçtan sonra. Hızlı bir giriş yaptım. O arkadaşlar en sevdiğim oyuncu da Crow'dur arkadaşlar. Onu da size göstereyim. Hesabımı denettireyim. Zaten hızlı bir şekilde ölüyoruz. Daha öldük. üç kupa.
Let's uncover the mystery of history.
Evet, yeni oyuncu Stu.
E, yorumlarda yazarsınız. Beğendiyseniz suyu beğendim dersiniz. Star Park girişi. Şöyle bir tane. Bir atışta arkadaşlar ultisi doluyor. Şöyle. Bir de şu yanı güzel. Ee, arkadan ateşler çıkartıyor ve e, o yakıyor. Bakın arkadaşlar robot yandı. Şöyle güzel. Robotlara geçiyor. Evet arkadaşlar ultisi falan böyle hızlı bir şekilde. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Şekli modeli. Bunun da Superstar Stu vardı. Ve en sevdiğim karakteri de göstereyim. Efsanevi. Ş- şöyle kısa bir deneyim deneyim olsun. Hem siz de görmüş olursunuz arkadaşlar. Crow olanlar iyi bilir. Arkadaşlar. Şöyle. İşte üç yüz yirmi üç yüz yirmi. Tabii ki seviye seviye atlattığınız zaman şey yapıyor. Şöyle art-, atlatabiliyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Benim sevdiğim karakter Crow. Şimdi devam edelim. Bunun da iki tane aksesuarı var arkadaşlar. Yeni bir tane lig var. O da güç ligi arkadaşlar. Onu da dört bin beş yüz kupa geldiğimiz zaman e, zaten o yüzden dört bin kupa gelmeye çalıştım. Bakın yüzde otuzmuş yaşta. Şöyle geldiğimiz zaman açılıyor. Neyse. Şöyle. Colt altmış kupada çıkartıldı ya. Herkes bilir. Basit yani. Yıldız kostüm arkadaşlar, ben pek kostüme ağırlık vermi-, vermiyorum. Yani zaten elmasım olsa kostümü veririm yani. Güzel oluyor. Bu karım da yani istemem. Ama şu anda isteğim var çünkü ooo öldüm. Yani isteğim var çünkü e, hiç böyle anca iki tane var. Zaten gösterirken. Bunun gerçek gerçek halinde göster. Oğlum yapmayın lütfen. Hmm. Olmadı. Şöyle çok güzel.
Time for trouble.
Gerçek hali. Ee, bir de bir üç oyun daha oynayalım arkadaşlar. Ne kadar? üç dört oyunu falan daha oynayalım. Zaten güzel güzel. Güzel gidiyoruz. Yapma yapma lütfen, yapma lütfen. Lütfen yapma. O öldürdüm.
Oo. Poco'ya bak ya. Tekrar oynayacağım. Bu, bu bunu kabullenin. Bir çok çok güçlü bir karakter. Ben bunu büyük kutudan çıkardım arkadaşlar. Yani ee, tak e, taktik de denedim arkadaşlar. Yani şansa çıkmıyor. Zaten arkadaşlar ee, bu oyun taktiği açık. Taktik arayacaksınız. Bir sürü var. Allah. Neyse arkadaşlar. O kadar o kadar kötü oldum ki. Be cool. Zaten yine şey yükseltiriz. Şimdi arkadaşlar Edgar diye bir oyuncu var zaten. Çok güzel. Ben seviyorum arkadaşlar.
Boring.
Boring. Öyle diyor arkadaşlar. Şöyle oho oho oho. Güzel. Şimdi Mario Mario diye bir aha.
Don't touch the scar.
At sen at. Onun adı da Tara arkadaşlar. Gizemli bir karakter. Gizemli yani. Bana. Kim lan?
Leave me alone.
Olamaz olamaz. Atladım. Ya olamaz. O da Amber aldı. Şu anda ben kızdım arkadaşlar zaten. Lan yakıp yıkıyor ya. Allah! Allah Allah Allah. Ölüyorum. Mario yapmayın lütfen, yapmayın yapmayın. Ee, ya yakıştırmaydı. Üç kupa kaybettik.
Can't believe I have to do this.
I'll fix this situation.
Şunu da şunu da oynayayım arkadaşlar. Edgar'la yine de bir tane daha Edgar yaparım. Ya da yok ya da e, başka bir oyuncu yaparım. Zaten yaptık. Başka bir oyuncu yaparım. Dur, korkuyorum. Daha tamam arkadaş. Tamam arkadaş olduk. Tamam arkadaş. Öyle öyle döndüğünüz zaman ikiniz arkadaş oluyoruz demek. Sakın vurmasın. Arkadaşlar yani hiç kimseye o kadar çok güvenmeyeceğim. Aslında. Yani bakalım buna bir hayır çıkacak mı? Aa! Allah Allah Allah. Olma olma. Bak. Oradan kaçmalıyım ben. Bir daha aldım. Oradan bir daha.
Neyse. Arkadaşlar o kadar yüksek kupalı olanları da son son bir tane bir kere daha oynayayım arkadaşlar. Jean. Bunu da bunu on bir bak çıkardım. Çok güzel arkadaşlar. Bu oyunda oynayayım arkadaşlar. Bitirelim bu videoyu. Arkadaşlar ee, bir tane game plan yapabilirim arkadaşlar bu videodan sonra. Kardeşimle beraber onu da onun hesabını göstereyim arkadaşlar. O göstereyim arkadaşlar. Gösteririm. O da bazen bakıyor, bazen şey yapıyor. Yani öyle yani. Bazen oynuyoruz beraber. Öyle geçiyor yani. Ay çektim yanlışlıkla. Evet arkadaşlar. Zengüç'ün hesabı da şu. Gösteriyorum. Şu arkadaşımla da çekebilirim. Onun şu arkadaşımla da çekebilirim. Ee, bilmiyorum. Zengüç de onun hesabı. O bazen ufak tefek oynuyor işte. Bu da benim eski hesabım arkadaşlar. Ve eski kulübüm. Brawl Pro'ları. Evet arkadaşlar. Ee, bugünlük de bu kadar olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Ee, like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.